Bu akşam Paluk Night yapıyoruz ve menümüzde fırında levrek var. Gelin tarife geçelim. Öncelikle soğan, patates ve çeri domatesi doğruyorum ve sos hazırlığına geçiyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar hardal ekliyorum. Sonrasında yarım limonun suyu ve baharatlar. Zaten her şeyi detaylı yazacağım. Bence sosta kesinlikle püf nokta hardal acayip derecede yakışıyor. Levreklerimi balıkçıda temizlettim. Fırın tepsisine aldıktan sonra her yerlerine bu sostan sürüyorum. İç taraflarına limon ve defne yaprağı da ekledim. Sonra kalan sosla sebzelerimi buluşturdum. Onları da bir güzel böyle karıştırdım ve yeniden fırın tepsisine ekledim. Bunlar böyle birlikte iki yüz derecede uzun uzun pişecekler. Bu sırada yeşil bir salata hazırlıyorum ama ziyan olmaması için böyle ufak bir miktar yaptım. Turp çok yakışıyor bence balığın yanına. Biraz böyle nar da ekledim. Yaklaşık kırk beş elli dakikada balıklarım da piştiler. Bir yandan tabii ki sebzeler de çok güzel bir şekilde pişmiş oluyor bu süre zarfında. Soframızı hazırlıyorum. Son derece sağlıklı ve lokum gibi pişen balıklar elde ettik. Mutlaka siz de deneyin.